Merhabalar, hoş geldiniz. İyi pazarlar olsun. Hepinize böyle çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. En güzel yorumlarla, videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine böyle kolektif adına, bütünün hayrına güzel bir kahve falı videosu hazırladım. Ve uyan kısımları alın, uymayanları evrene gönderin siz değerli izleyenlerim. Videolarımın devamlılığı için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz arkadaşlarım. İnşallah şöyle bir içinizden, aklınızdan, kalbinizden ne geçiriyorsanız burada her şey bana dökülsün, görünsün. Ben de onları sizlere güzel bir şekilde yorumlamak istiyorum. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Neyse haliniz çıksınız kahve falınız. Şöyle bir açalım. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir göstereyim. Şu tabağı şöyle alayım arkadaşlar. İlişki anlamında böyle sarsıldığınız korkularınız olabilir arkadaşlar bu aralar. Kendinize bir türlü bir şeye oturtturamamışsınız. Korkularınız olabilir ilişki konusunda, kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Acabalarınız çok fazlasıyla var. İçiniz aslında çok temiz, kalbiniz o kadar güzel ki böyle böyle ilerlemek adına sanki böyle korkuyorsunuz. Bu ilişki devam etmeli, evliliğe gider mi, evliliğiniz varsa sonu hayırlı mı dediğiniz bir şeyler sizi böyle aklınızı böyle bölmüş arkadaşlar. Hatta çevrenizin de biraz etkileri var, kafanızı karıştırmış. Eğer ki bir kararsız kaldıysanız arkadaşlar şöyle bir öfke kontrolsüzlüğü ya da tedirginlik haliniz olabilir. Kafaya taktığınız iki tane soru işareti var arkadaşlar burada. Aslında çok uzun zamandır böyle düşünüp duruyorsunuz. Yani bir tereddüt içerisinde olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. R harfi, A harfi olan birisinden de yardım göreceksiniz. Size yol gösterecek böyle esmer, kirli sakallı, hafif böyle saçlarını geriye taramış bir erkeğin de yardımı gözüküyor arkadaşlar. Eğer izleyicilerim erkekseniz böyle birinden de yardım görebilirsiniz. Danışacağınız bir şeyler ya da yardım edecek bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Burada havada kalmış bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Büyük bir sanki balina gibi görüyorum ama büyük bir kısmetiniz var. Ayağınıza kadar böyle geliyor. Aslında böyle korkularınızı, sıkıntılarınızı giderecek bir durum içerisinde olacaksınız. Müracaatınız varsa eğer beklemede olduğunuz, daraldığınız ya da böyle çaresiz kaldığınız, burada iki konu çıkmış ama iki aşama gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani daha önce başvuru yapmış olabilirsiniz ya da böyle müracaat ettiğiniz bir kurum ya da bir işe bağlantılı bir süreciniz varsa bu bakımda böyle bir iki çıkmış, 12. ay olabilir, 2 ay içerisinde olabilir. Artık sanki böyle yolunuz aydınlanmaya başlamış arkadaşlar.
Çok büyük bir T harfi var, Y harfi var. Yardım edecek birisi gözüküyor. Size bu konuyla alakalı arkadaşlar işiniz görülecek ve çok hızlı bir şekilde karar alıp gideceksiniz. Yollarınız da tertemiz arkadaşlar. Önünüze bakacaksınız. Yani kenarda köşede bak bekleme kalmayacak. Bakın tertemiz görünüyor. Zorlu süreciniz artık geride kalmaya başlamış artık rahatlama süreciniz başlamış. Burada güzel bir topluluk görünüyor. Bir araya gelmiş insanlar var. Hatta yani böyle uzun boylu ince bir bayan çıkmış. Beyaz tenlerde gözüküyor. Açık tenlerde belirgin bir E harfi var. S harfi var. Bir yerde de U harfi var. Ya da soy isminde varsa izleyicilerim sizde de olabilir bu harfler. Burada onun için böyle toplanacak güzel bir kalabalık gözüküyor. Ya bir isteme ya bir nişan ya da evliliğe gidecek bir adım. Bekar olan arkadaşlarım isminiz de varsa çok hızlanacak bir ilişki döneminiz ya da ciddiyet döneminiz başlamış. Balıksanız eğer böyle yengeçseniz eğer aşk kapıda gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir 4 rakamı da var ama bakın bir de L harfi bakın şurada var. Adında ya da gelecek kısmetinizde var arkadaşlar. Şöyle biraz daha bakalım. Karşılıklı bir görüşme gözüküyor iki bayan arasında arkadaşlar. Yani bir şeyin hesabı sorulacak ya da bir yüzleşme olabilir arkadaşlar. Üçlü bir tarih var. 3 hafta içerisinde olabilir, 3 gün içerisinde olabilir. Yani böyle bir konuşma gözüküyor. Sanki arkada da böyle resmen bir kertenkele çıkmış. Bir timsah gibi böyle. Yani iki kişiyi görüyorum ama yani böyle geri durmuşlar. Birbirlerine karşı da sanki böyle bir önceden çok iyi dostlukları var. İlişkiniz olabilir siz değerli izleyenlerim. Çok güvendiğiniz ya da değer verdiğiniz ama şimdi artık böyle eskisi gibi değilsiniz ya da aranızı açan gerçekten fitne birisi olmuş. Burada ince zayıf bir bayan çıkmış. Karşı taraftaki biraz daha toplu ama böyle 20 ile 30 yaşları arası arkadaşlar birisi diyebilirim. Şöyle bir sizin böyle bir konuda çok vurgulayacağınızı, hesap soracağınızı, karşı tarafında böyle sanki güvenini sarstığınızı, güveninizi sarstığını ve kızdığınızı gösteriyor arkadaşlar buradaki durum. Ama böyle için boyutuna inerseniz siz değerli izleyenlerim düşündüğünüz gibi olmayabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada böyle farklı olaylar, farklı kişiler çıkmış. Yani ortalığı başka türlü karıştırmaya çalışan insanların varlığından söz edebilirim arkadaşlar. Bir çekişme gözüküyor ama burada böyle bir erkek var. Arkasında çocuk çıkmış ama erkeğin sanki bir pişmanlık yaşıyor. Bir boşandığınız ya da ayrıldığınız biri olabilir. Hata yapmış ve çok yorulmuş birisi. M ve U harfi çıkmış arkadaşlar ismin içerisinde. Burada sanki böyle bir ellerini başına koymuş ama sanki böyle tüh der gibi pişman olmuş gibi bir hali var. Yaptığı bir hatanın aslında Pişmanlığı da şu anda böyle acısını, ceremesini çekiyor siz değerli izleyenlerim. Hafif de böyle toplu, biraz yapılı esmere çalan bir suratı gözüküyor bu erkeğin ama sanki böyle dua ediyor. Çok daralmış. Bu yaptığı hatanın da şu anda böyle bekleyişi, çaresizce bekleyişi ve karamsarlığı gözüküyor. Ama onunla ilgili bir haber, bir durum duyabilirsiniz. Size gelecek bir konuşma da olabilir. Şaşıracağınız bir haber var. Şöyle bir A harfi çıkmış. İsminde olabilir arkadaşlar. Bu kişinin sırtından döndüğünde böyle insanlar gözüküyor arkadaşlar şu an içerisinde. Ve ben ailesinde ya da çevresinde bir sağlık sorunu görüyorum. Bu erkeğin haberi de gelebilir arkadaşlar. Ve sizinle çok uğraşmış iki kişi de gözüküyor arkadaşlar. İ ve E harfleri var isminde de. İsminde de İ ve E gözüküyor. Haneden birisinin de çok daraldığını ve bu aralar böyle sıkıntısının olduğunu görebiliyorum. Siz bu kişiyi çok üzülüyorsunuz. Babanız olabilir, abiniz olabilir. Siz bu kişiye çok üzülmüşsünüz. Aslında bu kişinin de yaptığı bir takım hatalar var, sorunlar gözüküyor. Bir konuda böyle sizden intikam alıyor olabilir ya da böyle hata yapıyor sürekli. Şöyle bir bu aralar siz üzülüyorsunuz ama karşı taraf bunu sanki böyle bilerek ya da isteyerek yapıyor. Kendisini şu anda böyle sert tavırları var arkadaşlar haneye karşı. Kızgınlık ve öfkesini de görebiliyorum. Biraz da tabağımıza bakalım mı canlarım? Şöyle pazar günü sizi ekrana çok bağlamak istemiyorum. Çok da sıkmak istemiyorum. Çünkü her gün düzenli olarak video atıyorum arkadaşlar. Böyle takipte kalırsanız, kanalıma abone olursanız her gün düzenli olarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi tabakta söyleyeceklerim arkadaşlar. Dik kafalı biri var haneden. Kendi hatalarını kabul etmeyen biri var haneden. Şöyle bir kürek var arkadaşlar. Önünde kenara doğru itmiş. Hem görmezden geliyor hem de böyle isteksiz bir tavrı var. Yani bir şeyleri böyle yapmak istemiyor gibi zora gelemeyen bir karakter olarak çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir inceleyeyim bakalım. Onay alacağınız bir durum var arkadaşlar. Burada bir onayınız ya da ferah çıkacak bir durum var. Bakın filin kafası nasıl çok net çıkmış. Resmi bir evrak olabilir. Bir başvuru yaptıysanız, atama bekliyorsanız arkadaşlar bu aralar sizin için böyle onay alacağınız çok güzel böyle filmimiz var. Devamı gelecek. Hatta böyle arkadaşlar 21 gün içinde olabilir. Şöyle bir 2 ile 1 var. 21 olabilir siz değerli izleyenlerim. Ayın 21'ine de dikkat edin. Sizin için çok hayırlı olacak. Bir F harfi, E harfi, H harfi, I harfi arkadaşlar. Şöyle de bir dikkatli bakınca C harfi bakın şurada köşede durmuş. Büyük büyük ağaçlar var. Gideceğiniz bir yerde olabilir. Arkasından böyle atama tayin durumunuz varsa Böyle suyu, gölü olan bir yer olabilir ve büyük ağaçların da olduğu bir yer olarak da gözüküyor arkadaşlar. İnşallah tez vakitte olur. Bakalım. Bir niyet dilek dileyin arkadaşlar. Ben de şunu şöyle yapayım. Siz niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Bu arada aklınızdan 3 tane rakam geçirin. Benim söylediğim rakamları tutan izleyenlerim dileği kabul olacak. E, şimdi siz değerli izleyenlerim. Bu ara biraz sinirlisiniz. Hane ikiye bölünmüş. Onu söyleyeyim. Zıtlaşma ya da bir tartışmanız olabilir arkadaşlar. İnatçısınız. Sanki böyle gitmek istediğiniz bir başını istediğiniz bir kendi hayatınızda böyle yönünüzde bakmak istediğinizi görebiliyorum. Arada kaldığınız bir şeyler var. Şöyle bir biraz böyle arkadaşlar sinirli ya da öfkeli olabilirsiniz. Kafanızda böyle çok fazla düşünce gözüküyor. Burada sizi düşünen biri var arkadaşlar. Geçmişten de çıkmış ama şöyle boynunu bükmüş. Hatta kenarda bir kedi görünüyor. Bir pişmanlıktır, bir fitne fesattır, kıskançlıktır. Sizi hem kıskanıyor hem de böyle kaybetmekten de korkuyor siz değerli izleyenler. Biraz haberlerinizi almaya çalışıyor. Köşede izliyor. Kenara çekilmiş ama ben size karşı da böyle mahcup olduğunu ve üzüldüğünü görüyorum. 2 var arkadaşlar şurada. 4 var, 1 var. Bu rakamı tutan izleyenlerimin dileği en kısa sürede gerçekleşecek arkadaşlar. Yorumlamak istediklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Sizler de videomu beğenerek şifalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın canlarım, olur mu? Hoşça kalın.